Arkadaşlarından merhum Hüseyin Nihal Atsız Bey'in vefat yıl dönümü için toplandık. Türkiye'nin bölünme sürecine girdiği günümüzde bu gibi değerlerin unutulmasına, unutturulmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Atsız Bey Türk milletinin millet olarak onurlu ve vakur bir duruşla özüne dönerek Atatürk'ün belirttiği muasır medeniyetler düzeni yakalayacağına ve dünyanın en güçlü ulusu olacağımıza inanarak gözlerini yummuştur. Bir antropolog, bir şair, bir yazar ve hepsinden önemlisi bir dava adamı, adamı olan Atsız Bey'i anmaya şu mısralarla söz vermek, son vermek istiyorum. Kılıç Arslan öldü sanma yaşıyor bizde. Atilla'nın ateşi var içimizde. Hanice'nin gazileri daha dipdiri, sınırdadır Plevne'nin kırk bir askeri. Edirne'de Şükrü Paşa bekliyor nöbet. Dumlupınar denen şeyi bilirsin elbet. Şehitlerden elli milyon bekçisi olan asılmaz bir kayadır bu ebedi vatan. Sağ bozkurtlar havaya!
Atsızlığı devam eder, yiğitlerim atlansın. Kor taşıyan avuçlar pas çözsün pusaklansın. Yıkılsın Ergenekon, yurtlarım azatlansın. Hainlere kargışlı kahpe acunlar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Ayzıt yarenlik etsin, kurt doğursun alnına. Demir yağan badaz, koşsun atamır kıla. Kara Ozan söyleye, gök cüceler yıkıla. Bay kılınsın budunum, kalanı mizan olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Sançar bas kahkahayı, çınlat Tanrı Dağı'ndan. Kara Kağan gafleti, az bu gaflet çağından. Kurt kaya elini çöz, çık sürgün otağından. Kanlı şudur boyları, yağıya mezar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Deli kurt çakır alsın Gökçe'ni terkisine. Açığıma kün kul olsun Burkay'ın kargısına. İçim hatun delirsin Kürşat'ın korkusuna. Hayat çelik kollarla atılan bir zar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Geçmesin geri gelen o mektubun yarası. Senin pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutbun arası. Atama süngülerim, kılıçlarım yar olsun.
Var.
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Bozkurtlar diriliyor ey kutlu atam atsız. Yolların taşıdır bu, onun için pusatsız. Bir işimiz hep yarım, yapılmıyor Kürşatsız. Ve katında ona da kırk ayrı selam olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki bugünün erleri iyi görsün acımı. Böyle düzen, böyle çağ, böyle devran kahrolsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken, Allah yolu uzaktır biz sıkı giyinirken ve Demirdağ bir daha, bir daha delinirken, yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Vaktiyle bir Atsız varmış.
Var olsun.
Şimdi hep beraber. Türk ülkü sağ olsun.
Türk ülkü sağ olsun.
Türk yurdu var olsun.
Türk ülkü var olsun.
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin.
Allah Türk'ü korusun.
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 Resulü Ekrem aşkına tekbir!
Allahu Ekber.
Ümmeti Muhammed aşkına tekbir!
Allahu Ekber.
Başkurt Türkiye aşkına tekbir!
Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.